Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salat ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den safları düzeltme bölümündeyiz. 6286. hadis. Aişe radıyallahu anha anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, şurası muhakkak ki namazda safları dolduranlara Allah rahmet kılar. Melekler de günahlarının örtülmesi için dua ederler. Kim de saftaki bir gediği doldurursa bu ameli sebebiyle Allah onun cennetteki makamını bir derece yükseltir. Namazda saf hassasiyeti yok. Ara var. Adama yaklaşıyorum. Adam rahatsız oluyor. Ya biraz daha ileri gitmeye çalışıyor. Gidemeyecekse yan tarafı doluysa homurdanıyor. Sahabe bu safları öyle doldururlardı ki şu omuz kısımları, elbiseleri aşınırdı. Aşınırdı. Maalesef bu şey yani herkes birbirine uzak uzak duruyor. Ama bununla ilgili çok fazla hadis var. Bir kitap çıkacak kadar hadis var. Namazda safların sık olması ile ilgili. Çünkü bu psikolojik bir şeydir. O şekilde birbirine kenetlenenler birbirlerine karşı yakınlık hisseder, güven hisseder, kendilerini güçlü hisseder. Yarın rahatlıkla cihad ederler. Velhamdülillah.